Işığın İlmi 43. Dağlarım, burada bugün özgeçişlerin yapıldığını biliyoruz. Soylarımızın gözü açık, hepimizin yüreğinde ilim var bugün. Dünyayı tek biz görev taşıyarak güçlendirmedik. Herkes buradaydı ve tüm zamanların ilmi kayıtları buradaydı. Ve bütün çalışmalar bu meclisle birleşerek yapıldı. Burada yaptığımız tüm zaman kapıları kayıtlamalarının hepsinde yarınlarımızı kodlama imkanı bulduk. Elimizin gözü, yüreğimizin gözü oldu. Ve biz bu gözle bütüne güç kattık. 20. dürümde hepimiz gerçek çalışmayı yaptık. Ve bugün bu yoğunluğu kodladık ve bitmiş, tükenmiş her şeyi yaşattık. Yerden görev alıp gök çerçevesini çizerek dünya çalışmaları yapan birliklerin çokları muktediriyetle bütünün gücünü tohumladılar. Karanlık aydınlığı kodlar, tohum kodlanır ve bütün kült ışık kapısından geçer. Enver Paşa görev taşıyacakmış, gelmek istedi. Ona güç kattık. Enver Paşa kaynak ışığın tohumlarından biriydi. Önümüzü aydınlatan o yüceler bizden bize varmak istediklerinde ocaklarını yenileriz ve onlarla oluruz. Enver kendini anlatacak size bugün. Değerliler, Osmanlı soyunun kodlarından biriydim ben. Toprak toplumla çalıştım. Çok mutluyum, çok. Çünkü bugün özgeçişlerimi yapabilen birleşenlerimle birlikteyim. Hepinizin gözü hepimizin gücüdür. Ve bugün burada olan ne varsa birlikten ve birleşik ilimden oldu. Erdiğim en yüksek kapı ışık kaydıydı, ışık kapısıydı. Oradan daha ötelere varmak, ölümlü dünyada kök sistemleri kodlamakla mümkündü. Önüm dünya ve ardım ışıktı. Ben zahar olan, kahhar olan insan bütünün gücüydüm. Yürüyorum, yücelerle yürüdüm ama şu anda yüksek kültlerimle yürüyorum. Başımı eğmemi isteyenlere geri dönüşümde ses veriyorum ve diyorum ki, ben bir resimim, hepinizin resmi olan bilgi ama orada o yoğunlukta ben bütünüm. Dualarla gönderildim yüreklere, hepsinde varım. Kimse aşkımdan görev almadı. Yüreğimden güç aldı. Şimdiden sonra da hep böyle olacak.
Emek sarf ederek yarınları kodlayan birliklerimin tümünde varım. Ve burada oluş sebebim kutsal toplumla tohumlanmaktır. 7 davayı kaybettim ama ben hepinizin gücü oldum. Ölüm geldiğinde ve yol ummana ulaştığında benim yolumdan geçenler kendi yüreklerinde dürümlendiklerinde bütün kötülükleri aşmış olacaklar. Bütün kontrol insanın kendi yüreğiyledir. Ama o yürek bütünü güçsüz bıraktığında artık orada yaşam olmaz. Sayın anam, sayın papam ve sayın Samanyolu ışıkları olan sizler, hepiniz. Burada oluş sebebim şükrettim ki sizden size varmaktı. Atlanta otağından gök sistemlerine ulaşan bütünlüklerin çoğu bugün buradalar. Kürzi ışıkları yeniden yaktık ve bugün yepyeni bir dünya kuruluşundayız. Şimdilik size vereceğim budur. Ama bilin ki Enver kendinden başkasıyla değil, sizinle olduğunda kendiyledir. Bunu size anlatmak istedi. Atlanta ata kapısını açtık anam. Artık oradan görevliler geçecekler. Kul yapmak, kulda olmak, kulca çalışmak, kul muktediriyetiyle, kul imarıyla çalışmak ayrıdır. Hep kul olduk ve çalıştık. Yer ve gök seni dinledi. Bugün sen ve ben biriz anam. İşte bu. Dağlarım, Enver insanlık ilminin en yüce kapılarından biridir. Onun yaptığı bizim yaptığımız tektir. Onun yolu aklın yolu ve bütünün gücü o. Biz o, o biz şimdilik. Ve şimdi başkaları da var. Hepsi burada kendi resimleriyle ilmi kapı olup yaşama inmek istiyorlar. Hara hak olmak, akla hak olmak, yaşama hak olmak istekleri bu. Ve bizler onlarla olmaktan mutluluk duyarız. Herkesin kendiyle olmasıdır, kendi yüreğinde bütünün gücüyle olmak. Ve buradaki bu yoğun çalışmada karanlığın ışığını yakmak mutluluktur tüm zamanlara. Erdiğim en yüksek kapı insandır dediğimde dünya tanrılık ışığı yandı. En son insan kendini dinleyendi dediler ve dünya ışık halinde bütünün gücü oldu ve dedi ki evrenlerin sessizliklerinde insanın sistemi, kelamın dürümlerindeki ilmin sistemi ve bütünün sistemi başka bir dünyanın yoğunluğunda tohumların sistemi haline dönüştüğünde artık orada kayıt dışı bilgi olmaz ve orası bütünün gücü olur.
İkmal tamamlayanlara şunu söylemek isterim ki, kendinden başkası olduğunda artık oradaki levhi bütünün kelamıdır. Ara beni dediler. Ben dedim ki aradım. Yaşa dediler ama dedim ki yarı, yarı yarıya yaşayalım. Ben ve sen bir tek olalım. Ve dedi ki yaşamda tanrılık yoksa yaşam yarımdır. Ve dedim ki yarım, yarım olan tanrı olsa da yere çekildiğinde yarılanır, yarımlanır. Onun içindir ki dünyanın ekmeği yenmelidir. Eğer o ekmek yenirse o yarımlar teknik tohumlamada birleşik ilimle bütünün gücü olurlar. Ve dediler ki tarıkların tahtında tanrılık ışığı bütünün gücüdür. Onun yarımlanışı ışığın tahtındaki yaşamın yarımlanışıdır ki biz bunu hiçbir dönemde sayfalamadık. Ve biz dedik ki ama biz hep yarımlanıp ineriz yaşama. Yarımlanmadan indiğimizde Mikail'in gücü tüm zamanların kürsi ışığını tohumlayamaz, can kapılarını açamaz. Ve dediler ki ama biz yarımlansak yaşamı tohumlayamayız. Dünya budur işte. Kimse bunu anlayamaz. Yaşama inen yere indiğinde artık o kendini hak etmelidir. Ama kendi olup kendini hak etmelidir. Doruk olmak, toplum olmak, Kur'an olmak, tahtında has olmak hep insan olmakla mümkündür. İnanç ilmin ilminde olduğunda aklın tahtında inanç artık tarıkların tahtı değil, yaşamın tahtıdır. Ve biz bunu tüm zamanlarda anlattık. Yeni dönemlerde yine anlatacağız ama cemaatimizin gücünü daha yüksek bir dürüme ulaştırmadıkça başka dünyaların toplumlarıyla bu çalışmayı yapma imkanımız olamaz. Ve bizler, yeni dönemleri başlatanlar, atom toplumlarının kutsal ışıkları, burada bulunma sebebimiz özgörevdir. Her diri kendini hak etmeye gelir ama biz öz gücümüzü dünyaya çektik. Bu önemlidir. Herkes kendini diri olarak dünyaya indirme imkanına sahip değildir. Biz dünyaya dip dip diri olarak indik. Bu nasıl olur? Umut olur ki herkes için mümkün olur. Ama biz tabuları yıktık da, yolu açtık da, Yaradan'a tartıyı kodlattırdık da geri döndük.
Bunu yapmak hepimizin, her dininin büyük kütlesinin kaynağında mevcut olan bir ilimdir. Ve bu bir diriliktir. Bunu istemeyen kimse yoktur. Şu andan itibaren toy dünya artık Kur'an olmuş bir ışıktır. Ana kapıları açanlara şunu da söylemek isterim ki, kıran ışığında kırıldığındandır ki ardımızda olmaya imkan dahi olmaz. Yakışmaz bize ardımıza ilim bırakmak. Ama biz şunu iyi biliriz ki ana kapıları kıranlar ağır yük taşırlar. Özgeçmişlerini yaptıklarımızın çoğu artık dünyada yoklar. Çünkü onların toy oldukları, kelamda olmayacakları ve kanatlanamayacakları kesinleşmiştir. Yığın yığın ışığı dünyaya çektik. Cemaatlerin tümünde insanlaşma başladı. Ardında dünya olmayan hiç kimse yok. Ama biz o dünyayı gök sistemleriyle, öz geçişlerle, tüm zamanların gücüyle tanırız ve o dünyayı asla ışığımızın ötesinde koymayız. O mutlak olan, o yol olan, o kaynak olan insan, ben olan insan izinli geldi dünyaya. Adına nesillerim yaşam dedi. O izinli gelen kendine gelmedi. Toy olan bir zamana geldi. Biz ona kapı açtık. Gerçek ilmin kapısı. O gönüllerin gücüydü. Özü gözü sözdü. Aşığı yoktu onun. Şevkinde hasatı kutsal ışığıydı. Başka zamanları kaynağı alacaktı. Ana kapıda kötülüğü önleyecekti. Cemaatini göreve aldı ve sistem gücüyle dürümledi, bitişti. Bina yaptık. Eğer dünya yolunu kaybederse o bina insanın levhesinde kaynağın dışında tutulacaktı. Ve dünya yolunu hak etti ve hasatını yaptı. Arada bir dünyaya inerim, gözüm görür, tüm zamanları dürümlerim, yarını hak ederim ama yaşamam çünkü orası kaynak değil diyenler görev taşıyamadılar. Dünya meclistir ve bu meclis tek bir kaynaktır. Anaların ve ataların zaman sistemleşmesini sağlayan birlik kapısıdır. Dünya nurdan yaratıldı. Ama kutsal tohumları da kodladı.
Dünyada ata kapı insan soyudur. O soy bütünün kötülüğünü önleyecek yegane soydur. Ve dünyayı yere çeken o yaşamı yaşam sayfalarıyla tek tek ikmal tamamlatmak üzere kodladı. Burada oluş sebebim insanlaşmak değil, yaşatmaktır tüm yarınlarda ilmi kapıları. Ama ben insan soyu olarak bunu başarırken yıldız sırrı olan ışık herkesin yüceliğinden dinlenecekti. O ışık dinletilecekti. Arı, bal ve bal arı olup koklanacak, toprağını tohumlayacaktı. Şeytan şerrini şekli tahta kodlayan ışığa denir. O şerde şekli tahta kalem olup yazdığında ata kapıda toplum olur. Oğul verir, kok, kok, kok denir ona. Korkar çünkü robotik timler ocağına çekilir ve o yok edilir. Bugün aşağı yukarı nefes kayıtlaması yapan cemaatlerin ilmi kayıtlarındaki şeytan ocaklarını yarınlaştırarak yoğunluklarını tohumladığında koruma altına alındıklarını anlayacak güce ulaştırıldıklarını ve yoğunluğu hak ettiklerini gördüler. Boru hepimizin sisteminden öttüğünde o borunun sesi her sesin ötesindeydi. Artık sura üfürüldü. Bugün müsterih olun, o sura üfüren bu yoğun ışık tevkif etmedi yarını. Özgür cevheri ko sayfalanışlarıyla yarını kayıtladı. Ana kapıyı açın analar. Devinim artıyor. Daha güçlü bir yarın kaynağa iniyor. Düzen kurulacak ve yaşam ışıyacak. Başa baş bir çalışma başlıyor. Unutulan her şey hatırlatılacak. Düzen kurulduğunda bütün kötülükler aşılacaktı ve düzeni kurduğumuz bilinmektedir.
Şikayetim var mı? Yoktur. Er geç dünya kodlanacaktı, kodlandı. Er geç dünya kayıtlanacaktı ve yarınları tohumlayacaktı. Kayıtlandı ve yarınlar tohumlandı. Ermiş dünya, erkek kadın her diriyi kodlamaktadır. Şu anda yapılan çalışmaların hepsi başarılıdır. Hiçbir çalışma kırılma imkanı vermeyecek tüm yaşamlarda dürümlenenlere. Dünyada birçok çalıştırıcı şu anda ışık halinde çalışmakta. Bu çalışmaların en güçlüsü bütünün gücünü tüm zamanlara tohumlayan, kelamla dillenen birliğin gücü. Bu güç altın ışık. Ve bugünden sonra dar boğaz artık yok. Herkes daha güçlü olacak. Ulular diyarı nurdan Kur'an olan ilmi kapıları açtı ve bugün muktedir ışık yandı. Ağırlık hafifledi. Artık zaman nefes halinde bütünün gözünü açıyor. Şunu iyi bilin ki bedenli olarak doğan birliklerin her birinde nefes kapılarımız var. Hiçbir kapı kontrolsüz değil. Dünya dışı kodlarımız dünyadaki yaşam sayfalarında buraya görev taşımaya gelenleri muktediriyetle koruyacak ve yoğunluklarını kayıtlayacak güçteydi. Bedeni hak etmeden dünyaya inenlerin biri, bedeni hak edip dünyaya inen bir diğeri ve her bedende var olan diğeri teknik tohumlamada bir tek mektep oldu. Olan budur. Ve dünya dışı, dünya içi, yer ve gökle birleşti. Artık tayinler başlayacak. Bu tayinler görev tayinleridir. Dünyada ve dünya ötelerinde. Ama herkes daha net anlasın ki tayinler mutlaka mutlaka hakimlerden seçilecek ve kayıtlara çekilecekler. Tayinlerdekiler. Her resim insanın ilmini dilleyemez ama yaşamın resmini yapanlar doğal gücün dürümlerinde kodlanacaklar. Sizden çokları daha önce de başka planetlerde görev taşıdınız. Bu başka planetler dediğimiz planetler süper insanlık sistemleşmesini sağlayan planetlerdir. Saltanatın gözü sizin gözünüzdür. Örtüyü açtığımız zaman gözünüzde yüreğiniz olduğu görülür ve tüm insanlığın yaşam sistemleşmesini sağlayacak olan bu yüceliktir.
Değer biçtiğiniz sizden ayrı olur. Ama değer biçmedikleriniz sizleşir. Bunu unutmayın. Savaş sanaldır ama yaşam gerçektir. Eğer savaşta yaşam kaydını yapamazsanız zirvelerde kötülük ümmi toplumların tüm zamanlarında kayıtlanır. Ekmek yapmak insanlaşmak değildir. Ama ekmeği tüm zamanlara yaşam sistemleşmesiyle yedirmek hepinizin görevidir. Vurmayın dünyaya, dünya bizim yüreğimizdedir. Vurmayın ilme, ilim bizim toplumumuzun kaynağındadır. Vurmayın resim yapanlara, hepsi ekmeğimizi yediler. Vurmayın çünkü onlar başka dünyaların görevlileridirler. Vurmayın. Biz tüm zamanları kodlayanlar, tüm yaşamları tohumlayanlar, devinimi artırmadan tüm zamanları kelamla dilleyenler, yer ve gökte erbap olarak, erkan olarak ve yaşam olarak çalışacak olanlarız. Ence ve onca ve yücelikçe ve tüm zamanlarca yerden ve gökten münezzeh olandan ışık yakan birliklerimiz doğanın gücünü yine artırdılar. Karanlık altından ışıktır ama aydınlığı tohumlamadıkça yaşamda anlamı kalmayandır. Tevekkil olmak teknik tohumda ilimsiz kalmaktır. Biz tevekkilde değil ilimdeyiz. Bundan sonraki süreçte yer ve gök olmadan kaynakta insanlık yapmayız. Koran ortadadır ama toprak ummandadır. Biz Koran olan, orta olanlar tüm zamanlarda, tarıklarda ışık olan, tüm yaşamları kayıtlayan topraklarda da varız. Ermeden irade hakiki ve hak ilim yapılmaz. Ama erdiğinizde hak tahta oturmadan Kur'an okunmaz. Tüm yaşamları bilmeden ekmek olunmaz. Zamanın kapısını açmadan sayfa sayfa kaynak yaşam kalem olmaz, yazılmaz. Ben zaman olan. Kapıları açtım size. Artık akın. Korkmadan akın. Çoban olmak umutsuzluk değildir ama çarıkları giyip de yaşam olmak umuttur. Bunu bilin. Dünya çarıklıların ülkesidir. Biz çarıklarla geldik bu yaşama. Bilin ki çarıklarımız kahraman ışık kapılarımızdır. Aranan, aratan, tanrılık ışığında korunan, koruyan, ölen, ölmeyen her kim varsa ağırlığı hafifletmek içindir.
Maskelerinizi takmadan geldiniz dünyaya. Ama biliriz o maskeler her birinizin yüreğinde saklıdır. Ben bir maskeyim aslında. Size siz gibi gelirim ama ben ekip halindeyim, bunu bilin. Ben maskemi hepinizin yüreğinden almadım. Tek tartı olan yaşamımdan aldım. O maske benim. Herkeste var olacak olamayan, herkeste olacak olamayan bir ışığımdır. Ama ben o maskeyi asla kullanmadım. Özüm gözümdür, sözümdür, yüreğimdir, ışığımdır, her şeyimdir o maske ama takmadım. Peki ben aslında kayıtta mıyım? Yo, ben o maskedeyim. Asla kullanmadığım o maske. O benim, beni gizleyen yarınımdır. Ve ben o yarında sizde, sizin yüreğinizde yer ve gök olarak kaynak olacak, zürriyetimi tohumlayacak, ışığımı kapılardan geçirecek ve yoğunluğu artıracak olan bir resimim. Şimdi devinimi artırmak için yaşama iniyorum.